Ve toplamda iki saat altı dakikayla son bölümü sonlandırmış oluyoruz. Evet evet, büyük gün geldi. Büyük gün. İnternet kafemizin son bölümü ve son her şeye erişeceğimiz o gün. Her şeye erişmek ne demek acaba? Bir internet kafe sahibi her şeye nasıl erişebilir? Mark Zuckerberg ikinci falan her şey benim mi oluyor? Nasıl erişebilir her şey? Zengin olacağız. İnternet kafemizi en üst seviyeye ulaştıracağız. İkinci elci dükkanını patlatacağız falan. Bu ne lan, hep aynı boktan şeyler. Son bölüme özel güzel bir like sayısı bekliyorum. Çok değil, yine on beş bin like iyi olur. Aa, dilencimize bir şey gelmiş. Dostum, şehirde sözüme kulak vermeyen bir internet kafe sahibi var. Bu şehirdeki herkes sözümü dinler. Senden istediğim şey bu dinleme cihazını masasının altına yerleştirmen. Yaşadığım binanın ikinci katında yer almaktadır. Tabii ki. Böceği rakip internet kafe masasının arkasına yerleştirelim. Yerleştirelim. Dükkanı açmadan bunu yapalım. Lan Squid Cafe, ne yaptın? Nasılsın? İyi misin? Oo, burası işlemeye başlamış. Oo güzel, evet evet, siyah ekranlar çok iyi. Yerleştirdim. Dilenciyle konuş. Son bölümde burayı da pat, pat, patlatabilirim herhalde. Dinleyici yerleştirdiğime göre herhalde bomba da yerleştirtir bana. Son bölümde bunu da patlatayım patlatmışken. Dilenci şehrin şerefsizi gibi bir şey ya. Çok teşekkür ederim. Al sana güç ve sağ ol sağ ol. dört yüz dolar hiçbir şey. Neyse şunu, şunların parası işte, sıkıntı yok. Ne yaptık sosisçi? Var mı para? Yok. Hadi bakalım nasıl ama internet kafem? Hala elektriğim hala kesilmeye başladı bak. Bir şeyler oldu ha. Ne oluyor oğlum? Bilgisayarımızı açalım. La bir kendime de yeni bilgisayar alayım. Bu ses ne lan? Şimdi kafemizi önce size sıfırdan bir gezdireyim. Şu şekilde görünüyor. İki tane bilgisayarım var. Evet, hala iki bilgisayarım var. Şu makineler daha sağlıklı olduğu için makine koymaya tercih ediyorum. Üst katına da neler koymuştuk? İki tane şöyle tablomuz var. Ses sistemimiz var. Dört tane de iyi kötü fark etmeksizin e, makinelerimiz var. Ruh öldüren makine diye. Üst katı da genişleteceğiz. E, bir de PlayStation'ımız var burada. Çok güzel. Ya internet kafe ferah aslında. Çok güzel bir internet kafemiz var. Hatta sıcak. Önce bir sprey sıkalım. Leş gibi. Sprey de bitti. Gidip sprey de almak lazım şimdi. Bilgisayara istek geldi. Açalım hemen. Onayla. Ben bu bilgisayarların fiyatlarını fullüyorum. Fullleyince de geliyorlar, fulllemeyince de geliyorlar. O yüzden bana fark etmiyor. Ben direkt fullüyorum. Çok pahalıya alıyorum. Yani oyunun yapay zekası olmadığı için fark eden bir şey olmuyor. Evet, şimdi on beş bin dolar param var aşağı yukarı. Bak geldi. Mesela çok pahalı yere sınırsız oturdu, görüyor musun? Hani fark etmiyor, her türlü her türlü bunlara kilitliyorsunuz. Bu bu bu, bu iş böyle. Bu halkı sikeceksin. Bu halkı sikeceksin. Bunlar bundan anlıyor. Bunlar başka şeyden anlamıyorlar. Ay sen yerim. Seni, seni yerim. Şimdi My Cafe diyoruz. Kafemin artık e, yükseltmelerini, üst katını full komple huzurlarınızda açıyorum. Açtım. Alkış. Sonunda sonunda her bütün yükseltmeleri aldık. Öğelerden hepsini aldık mı? Öğelerin de hepsini almışız. Boyamada zaten kafemin renklerinden memnunum. Canım sıkılırsa değiştiririm yine, problem değil. My Cafe kısmıyla işim bitti. Şöyle Elon Musk abimiz gelmiş. Hoş geldin abi. Abi Tesla'nın uçuşunu mu izliyorsun abi? Barış Özcan mısın sen abi? Ne yapıyorsun ya? Bu ne lan? Temizle lan şurayı. Heh. Heh. Aferin. Aferin.
Ben geçeceğim. Sahip benim buranı. Bırak da geçeyim. Lan daha tablo yere düşmüş duvar açtığım için. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Burayı full PlayStation yapacağız. Yani konsol. Burayı, bu kısmı arcade yapacağız. Aşağı, bütün aşağı kısmı da bilgisayarlarla donatacağız. Hadi bakalım yavaş yavaş arcade makinelerini yukarı taşıyalım. Ben arcade makinelerini cebime atabiliyorum. O yüzden cebime atayım. Bu kadar büyük bir cebim olduğu için mutluyum. Aa, bu üst kata da çıkıyor lan. Merdivenden mi çıktın lan deli? Eh, şimdilik güzel görünüyor. Şöyle tek tek şuraları falan full döşerim. Aşağıda birini dövdü bizimki. Şuraya da güzel olur. O orada yapılacak şey mi ablacım? Ha? İlla, illa üstüne mi çıkayım? He? Bunca müşteri ne yapsın, senin üzerinden mi geçsin? Şimdi malumunuz param var. Zenginim anlatabiliyor muyum? Ama oyunda değil mi? <laughs> Artık en üst seviye bir adet bilgisayar istiyorum, tamam mı kendimde? Kaç para? yedi bin yedi yüz yetmiş dokuz. yedi bin yedi yüz yetmiş yedi olsa çok iyi olurdu. Ödemeyi tamamlayın. Bir şeyin en üstüne sahibim şu anda, bir adet bilgisayar kısmının. Yine herhalde ışıkları açmamışım. Açın şu ışıkları. Ben bu internete para, ben bu ışığa, ben bu elektriğe para veriyorum. Para veriyorsam açın anasını satayım. Kafe bomboş görünüyor. Bomboş görünmesi hoşuma gitmedi. Daha sonra yine Zamazor'dan bir adet air conditioner daha alacağım. Üst kat için. Üst kattaki havayı düzenlesin. Ya şöyle otuz dakika otuz dakika uzatıyorlar ya böyle, müşteriler kesim geliyor, anlıyor musun? Hani demek açtır işte sınırsız lan. Seninle mi uğraşacağım? Ne koyacağım seni. Masa iki. Şşş. Masa iki. Gene mi masa iki lan? Masa iki. Sen misin lan masa iki? Fark etmez. Hangi hanginizse fark et. Nerede lan sopam benim? Buna kodum. He? Sen misin lan açtıran? Sınırsız açtıracaksınız lan. Eh, bu da burada. Yavaş yavaş. Burayı da full PlayStation mekanı yaptık mı? Oh mis. Tamamdır. Sen ne yapıyorsun? Lan yağmurda uyunur mu lan burada? Ha? Hiç otuz dolar mı kazandın? Tüh senin. Air conditioner'ımızı da e, hava düzenleyicimizi de şuraya astık mı? Hatta ayarlayalım. F auto kardeşim. Sıcaklığı auto ayarlı. Gamer table'ımız, en iyi bilgisayarımız en baş köşeye şöyle şuraya koyalım. Şöyle. Ya ne kadar uyumlu, ne kadar güzel bir bilgisayar alanı ya. Ya seni yer miyim, ne yaparım ben? Ya ne güzel. Oğlum benim gerçekteki bilgisayarım böyle değil. Allah cezanızı vermesin. Ne güzel yapmışsınız lan. Tüh, benim böyle mousepad'im yok. Lan monitörü almamışız. Monitör yok lan. Monitörü unutmuş muyuz? Hayır. Aldık lan monitörü. Çalındı mı yoksa? Oğlum monitörü unutmuşuz lan. Geçmiş siparişlere bakma özelliği de var mı? Ha burada yedi parça diyor. Açsana mal, yedi parça aldığını biliyorum. Siparişi aç buradan, ne olduğunu göreyim. Salak. yedi parçaymış. Hadi canım şaka yapıyorsun ya. Masa üç otuz dakika uzatıyorsun. <laughs> İkerim belanı. Masa üç. Canımı sıkma, otuz dakika ne lan?
Oğlum şaka gibi monitörü unutmuşuz lan. Tüh. Neyse neyse, çok güzel bir bilgisayarımız hazır. Ananı avradını şunun, şunun klaslığına, güzelliğine bakar mısın ya? Dur birisi oturmadan fiyatını artırayım. yedi dolar. Ben bunu dokuz dolara yaparım ya. Saat başı, saniye başı, artık ne başıysa. Hala kafeme boktan yorumlar atıyorlar. Virüs nedeniyle bilgisayar gecikmedi. La virüse o kadar, virüs tarayıcıya o kadar para veriyoruz. Aa, virüs tarayıcı bitmiş. Premium satın al, taramaya başlat. Virüs tarayıcı niye bitmiş lan? Şimdi iki tane en iyi joystick. Bir tane mavi lan bu sefer. En iyi koltuk. PlayStation beş. Hala bilgisayar yanıyor. Allah'ım yarabbim ya. Hala ya, hala yakıyoruz bilgisayarı. Şu bilgisayar yakma dönemlerini bitirdiğimiz zannediyorum. Kalksana lan masadan. Masa iki salak mısın masa iki? En iyi konsol masası wooden table mı? bin yüz yirmi dolara. Şaka mısın gerçekten? O boktan konsol masası en iyisi mi? Ya o, o en iyisi olmamalı ya. Bari gideyim de şu tuvaleti temizleyeyim. Tuvalet hani sağ olsun şerefsizler e, tuvalete işemeyi bilmedikleri için. Pis varlıklar. Çünkü biz burada maymun eğitiyoruz anasını satayım. Daha tuvalete nasıl işeyeceklerini bilmiyorlar. Lan tuvalette niye tablo var lan? Bu ne oğlum, işerken buraya mı odaklanıyor? Buraya niye tablo var? Şu tabloyu yukarı asayım, güzel görünsün. Burası bomboş lan. Kimse gelmiyor buraya. Aa bak şimdi bir kötü oldum bak. Şimdi bir kötü oldum. Yukarı aldım diye kimse gelmiyor mu? Gelmesi lazım. İçerideki kötü kokuyu alalım. Kötü kokuyu alırken hareket etmeme gerek yok ama ne, nedense bir hareket etme isteği doğuyor içimde. İçimdeki gerçekçilik hissini atamıyorum. Evet, tam böyle arkasına, hatta şöyle güzel olur. Heh. En iyi konsolumuzu da buraya kurmuş olalım. Bir nevi bu da baş köşe sayılır. Bu nasıl en iyi masa ya? Bu, bu en iyi masa olması çok saçma. Bu şu tahta masa lan bu. Benim gerçekte de PlayStation'ım yok. Bana yazıyorlar PlayStation oyununu oynar mısın? Oynayamam. Yok çünkü. <laughs> Çok üzücü. Benim için yani. Sizi bilemem. <laughs> Sizin için niye üzücü olsun da bana ne der hiç geçersiniz. Oh mis, şimdi bunun fiyatını da pahalandırdık mı tamamdır. Elon Musk ya, dürüst Elon Musk bekliyor ya, görüyor musun? iki yüz otuz altı dolara vermeyi bekliyor. P C'de en iyi P C'de en iyi konsolda bunu kazandırıyor. Çok güzel. Şimdi ben Zamazor'dan bir iki lamba alayım. Güzel kaliteli lamba, lambalar, lambalar alalım ki insanlar ışıksız kalmasın, mutlu olsun, geldiklerine sevinsinler. Haksız mıyım? Bak şu duvar lamba, lamba diyemiyorum. Niye lan? Oh, altı yüz yetmiş iki dolar kitlemişim. Harika. Kazanmışım diyelim. Kitlemişim de ayıp ya, hayvan herif. Mis. İç mekan ferah olsun. Anlatabiliyor muyum? Güzel güzel dört tane de tablo. La tabloların da yıldızı varmış. Şu tabloyu çıkartalım. İyi iyi tablolar alalım. Tablolar da güzel olsun. Kaliteli olsun mekanımız. Üst kata gidelim. Çekil kanka. Yo C J. Çekil önümden C J. Ya çekilin lan önüme. Bu merdiven ne kadar boktan yapımcı. Nasıl? He? Çok güzel. Ferahladı, görüyor musun? İç taraf. Kaliteli kaliteli lambalarla koydum gitti. Ortasında koymama gerek yok. Burayı çok güzel aydınlattı. Buraya bu yeter. Buraya bir de şöyle. Şuraya.
Nasıl? Çok güzel ha. Mekan ferahlasın. Şuraya koyduk bunu. Şu çöp parçasını alıp alalım artık. Bunu mesela bunu bak şöyle çok güzel. Buraya duvar lambası, şuraya şu çöp parçasını alalım. Bunlara işimiz yok artık. Bunu da alalım. Buraya düzgün bir lamba. He, nasıl? Bunu direkt şuraya koyabiliriz. Heh, böyle merdiven kısmını ışınlatır. Ben bir Bitcoin'ciye gideyim ya. Bizim bir Bitcoin'ci abimiz, ablamız vardı. Bitcoin'ci ile işim vardı ama madencilik kartı. beş yüz dolar. La hiçbir şeymiş lan. B T C Miner. Bak bunu da aldım. Ne işe yarar bilmiyorum. Öğrenirim. İkinci elciye gelip hemen şu lambayı, bu lambayı da de bu lambayı da satalım. Yanlışlıkla B T C Miner satmayalım da sonra bu adam dövmeye falan gelirim sinirden. Şimdi benim burada bir rig kasam var. Şu kasayı şuraya buraya koydum. Buradan kimse geçmeyeceği için. Madencilik kartını ne yapacağım? Ta F, ha, taktım evet. Bu B T C bu ne? Bu da yanında mı duracak ne? Üzerinde durmuyor herhalde. Şu yanında mı duracak? Çalıştırır diyorum, çalışmıyor. Kod, kod girmen gerekiyor diyor. Bir internetten bakayım madencilik kodu neymiş. He şey diyor, dur. Şimdi her, her şeyi yaptıktan sonra miner'a girin diyor. Girdim, bir bok yok. Aha, ortalama madencilik vesaire. Altın madencilik kullanılabilir kod. My sıfır O beş. Aha, bu ne peki? B T C Miner'la rig kasasının farkı ne? Ha, bu bir tane, bu birden fazla doluyor diye mi? Ve bana nereden para nerede görünüyor? Kriptoda mı gelecek? Benim kripto portföy... Aa, Bitcoin'e geliyor. Ha, Bitcoin üzerinden doluyor, evet. Sat dersen evet, Bitcoin kendi kendine birikiyor. Evet bak çok güzel, çok iyiymiş bak şimdi. Şimdi ben full döşerim o zaman, Bitcoin'den parayı kırarız. Parayı kırdık mı da internet kafeyi geliştiririz. Nasıl fikir? Harika fikir. Evet reis, senden bütün kartları alıyorum. Bir daha geleceğim, haberin olsun. Seni işsiz bırakacağım lan. Bir tane daha kartın var mı? Kartın bitti lan. Tek tek kartları takalım. Ses sesten acaba müşteri rahatsız oluyor mu? Oh mis. Lan ne güzel madencilik yapıyorum ya. Şimdi oyundan alışıp da gerçek hayatta da bu kadar iyi yapıldığını zannetmeyin. Bu kadar şey değil yani. Bu kadar çok para gelmiyor. <laughs> Gerçek hayatta. Neredeyse sıfır bir Bitcoin B T C mi olacak? Çok iyi lan. Çok ses yapıyor be. Şu merdiven altında koysam en mantıklısı, kimse geçemez, kimse bir şey de yapamaz. Yani kimse için zarar etmez, teşkil etmez. Ses olur sadece. Ben de buraya gelmediğim için benim açımdan bir sıkıntı yok. Madencilik kurmada demezsiniz artık. Amazon'dan V R seti alalım. V R hiç almadım. Bakalım bu oyuna da yeni eklenmiş. En pahalı V R. beş yıldızla şu V R Pro. V R Controller. En pahalısı bu. Herhalde en iyisi bu. İki tane mi lazım? Muhtemelen iki tane lazım. İki tane değilse diğerini veririz ya. Ee, V R T V var mı? V R için T V lazım mı? Bilmiyorum. V R için ne lazım bilmiyorum. Bir de masa lazım diye biliyorum. V R için en iyi masa şu gibi. Evet. Dragon V R Table sekiz yüz brrr falan. Tamamdır. V R da ucuza geldi herhalde. Bilmiyorum daha neler lazım öğreneceğiz. İlk defa V R alıyorum. Bu arada Zamazor'dan yavaş yavaş bilgisayarlarda en iyiye çekme zamanı geliyor.
İki tane en iyi mouse ve iki tane en iyi klavye alalım. O diğer bilgisayarlardaki kötü klavyeleri, mouse'ları değiştirelim. V R masasını nereye? Üst kata kurabilirim ya. Üst kat. Ne yapıyorum burada? Geri zekalı müşterileri kaçırıyorsun. Çekil şuradan. Herhalde şunun yanına kurabilirim mesela. Nasıl bir şey olacak merak ediyorum. Şimdi V R masasını kurdum, tamam mı? Ne? iki V R. Bilgisayar da mı lazım? Aa evet doğru. Çantamı satıyorum sana. Al lan şu çantamı altı yüz elliye. Aldın mı? Heh. Buradan üç bine şöyle bir çanta var. Bunu aldım. Pro çanta artık. Eh sekiz tane bunu takıyorum mis. Oha şu an video elli dört dakika olmuş. Bilgisayarlardan en iyi bilgisayarımızı yine sepetimize ekleyelim. V R seti için. Hoppa aldık mı çok güzel. V R'ı da açacağız yavaştan. Ya V R'ı açıyorum ama bir like atarsa çok güzel olur. Ne oldu? sıfır nokta dört. Üf. Şuraya sıfır nokta dört. Ne yapıyor? bin altı yüz dolar. Hiçbir şey lan bu. Bunun daha çok yolu var ya. bin altı yüz dolar az. <laughs> Bok kokusu isteyenler gelsin. <laughs> Oğlum sürekli osurursanız burada tabii ki de bok, bok gibi kokar. Ve onun dışında ulan geri zekalılar. Ulan sığırlar. Bilgisayar kasasının... Ne oldu lan burada? Ne yaptınız oğlum burada? Ne yaptı? Arbede bir çık. Alt üstü bilgisayar oynayacaksın. Sığır. Nasıl becerdiniz bunu bu, buraya böyle bir şey yapmayı? Bilgisayar düşürmeyi falan. Helal lan size. Yapıyorsunuz bu sporu. Bilgisayar kasamı aldım. Yukarı çıkamıyorum. Sanki benim internet kafem değilmiş gibi. Buraya da V R setimi de açmış bulunuyorum. V R masamı da. Hayırlı uğurlu olsun. Nasıl çalıştığını görmek için biraz sonra gelirim. Hemen V R'ı pahalılaştıralım. Öyle ucuza V R yok. Nerede öyle şey, saçma öyle, öyle şey mi olur? Ucuza V R yok. Şu ne lan? Şu hala ne? Komut işlemi hala bilmiyorum ne işe yaradığını. C M D. Yine Zamazor'dan iki tane en iyi bilgisayar masa, şey, kasası alalım. Zamazor'dan en iyi arcade makinelerini alalım. Yukarıya arcade makineleriyle döşeyelim. Hemen yukarı kata çıkıp iyi kötü makineleri tutacağım diyordum ama tutmayacağım. Mesela şunu alıp atacağım, satacağım, bir işe yaramıyor. Ee, müşteriler kötü yorum yapıyor. Daha sonra kaçırıyorlar müşterileri. Ne yapıyorsun lan? Nasıl, mutlu musun ya? Şuna bir tane yumruk atsam ne olur? <laughs> Oğlum gerçekçi işte V R lan. Ne istiyorsun he? on numara değil mi lan? Adam müşteriyi kaçırdık. Gerçekçi V R deneyimi yaşamadım demezsin oğlum işte. Burada dört tane makinem geldi. Aha bilgisayar da istemişim. Aa ne güzel ne güzel, harikayım ben. Hazır bilgisayar istemişken şu çöp parçasını alalım. Dur lan otur, yenisini takıyorum. Bak hadi mutlu olacaksın ha. Eh, harika. Harika. Ver. dört yüz çöp parçasında dört yüz kırk dolar oturmuş. Nasıl becerdiyse hayvan. Bence arcade makineleri tamam ya artık ha. Değil mi? Bence tamam gibi. Burada daha ne yer mi kaldı? Yer mi var? O şu satacağımı da koydum diyelim şuraya. Farz edelim ki. Çok boktan zaten görünüyor.
Yani bunu da koysan iyice daralıyor. Şunu kaldıralım, boş ver. Bence burası tamam. Mekan çok güzel, tamam. Ben bir ben bir gidip uyumak istiyorum. Yeni belki şey gelir diye. Ekran kartı gelir de mining işine devam ederim, daha büyütürüm diye. Hop, bir anda tak yataktayım. Bak, ikinci el dükkana yeni ürün geldi mi lan? Buradan alışveriş yapmıyorum ama. Oh oh, mis gibi yeni ürünler gelmiş. Sonunda bir bokları yenileri getirmeye başarmışsın lan sığır. Harikasın sen. Gelmişken şu spreyi alayım da gideyim. üç bin. Aha, dilencinin görevi var, dur. Ne yapıyorsun lan? Dostum kötü haberlerim var. Dinleme cihazı çalıştı. Diğer internet kafe sahipleri beni ortadan kaldırmayı planlıyor. Onların işini bitirmeliyiz. Onları bitirsek daha fazla müşteri olacak. Sadece bunu yapmak için bin beş yüz dolara ihtiyacım var. Bomba fiyatları arttı. <laughs> Al lan sana bin beş yüz dolar. What? What? Lan hemen patlayacağını düşünmemiştim. Oğlum manyak mısın? Lan internet kafeyi patlattık. Adam canlı izletti bana resmen. Canlı canlı bomba olayını canlı izleme yaptı. Ne yaptın lan? Bunları alabiliyor muyum? O müşteri varken patlatmasaydım ben de. Yani bu, bu, bu şerefsiz. <laughs> Bu hala cuvara içiyor cuvarasını. Lan müşterine neyse, bu ölmüş. Bundan bir şey olmaz. Bundan sıkıntı yok. Tüh, Allah cezanı. Eee geçmiş olsun ya. Artık rakibim kalmadığına göre evrenin en iyi internet kafe sahibi benim. Ama başım ağrıyor. Ay kafam rahatladı lan. Geldi mi yeni kartlar? Oh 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 mis. Adama para verdim. bin beş yüz dolarım kaldı, kusura bakma. Sana çok şey edemeyeceğim. Neyse geri gelirim ben. Kafeyi açmadan şuraya dizelim. Kafeyi, internet kafeyi istediğim görünüme getirene kadar devam. Daha devam dedim, bu videoya devam. Oğlum makinelerin en iyisi doksan dolar getiriyor lan, arcade makinelerin en iyisi. Değmedi resmen arcade makinesi aldığıma. What the fuck? Çok az değil mi doksan dolar? Adam cama yapıştı oğlum. Adamı döverken biraz dikkatli ol hayvan herif. En kötüsü otuz beş dolar getiriyor. Allah'ım yarabbim ya. otuz beş dolar getiren makineyi ne yapayım ben? Arcade makinelerini kaldırasım geldi bir anda. Hiç, hiç getirmiyorlar lan. Şunlara baksana. Hızlı girip hızlı çıkıyorlar arcade makinelerine. Öyle düşünebilir miyim? Düşünebilirim. Bilgisayar on kazandırmaya başlamış konsolda. Ne oldu da on kazandırmaya başladın? Hayırdır? Böyle gün geçtikçe fiyatım mı artıyor? dokuz bilmem kaçtı. dokuz nokta sekiz mi öyle bir şeydi. Hadi sıfır nokta bir oldu mu bu şeyi satacağım. Burada bir ürün gelmiş. Ne gelmiş? Gamer Computer. Eski bilgisayarlara eskisini alıyoruz, yenisini takıyoruz. Nasıl? Lan bunu almıyoruz. Gerçi bunu da alıyoruz artık. Biraz sonra yenisi gelecek. O yüzden bunu da alalım şimdiden. Hatta direkt şöyle yaparsak. Hatta bak geldi, gör, duydun mu? Oo diye. Direkt şu masayı cebime atayım şöyle. Bak buraya mis gibi yeni ürünlerimiz geldi. Şöyle, hatta buraya koymayalım. Direkt şunun yanına koyalım be. Daha düzenli görünür. Sandalyeyi de değiştireceğiz ama daha sonra. Şu an sandalye için param yok. Harika değil mi? Sandalye hariç. Bir de sandalye almamız lazım. Sandalyeyi unuttum. İki, iki de sandalye aldık mı?
Tamamdır. Her şeyin en iyisini hak ediyor benim müşterilerim veya ben para kazanmak için en iyisini alıyor olabilirim ama bu konuyu çok şey yapmayın. Ters koyduk bilgisayarı. Senin gibi bir acemi daha fazla madenci kartı satın alamaz. Aa evet, X'e basaraktan şuradan şeyleri geliştirmemiz gerekiyor, doğru. Buradan fiziksel olarak bu, dur miner'ı geliştireyim. Madencilik ekipmanları hakkında daha fazla, evet. Ee, güler yüzlü bla bla bla. Madencilik, e, kumarbazlıkla ilgili bir şey. Madencilik. Geri kalan şey artık full kafeye geliştirdim. Artık fiziksel olarak geliştireceğim kendimi. Daha sert yumruk atayım bari. Benim gibi bir acemiz alabilir mi lan he? Zamanında dönüp yüzüne bakmadığın o acemi var ya.
Ee?
Artık acemi değil işte. O, o kadar yani, çok da havalı bir sözüm yok.
Helal lan sana.
Ne sandın? Ha? Hadi bak, hadi köyüne, hadi köyüne git bakayım buradan. Bir daha görmeyeyim seni buralarda. Ha? Fıs fıs İsmail. Fiyatlarını artıralım. Bu ne böyle böyle ucuz ucuz. Böyle saçmalık olur mu? Ben kaliteli bir kafeyim, fiyatlarımın yüksek olması lazım. Fiyatınız kalitenizdir, anlıyor musun? O yüzden katıl butonuna altı yüz elli lira yapıyor. on dört bin dolar gerekiyor bana. <laughs> Çok güzel. Kesin bulurum canım. Coin'de ne, ne para getiriyor lan, o kadar yatırım yaptık. Biz sıfır nokta sıfır bir daha satalım. sekiz bin dolarım oldu. Bitcoin'den kazanıyoruz bakalım, hadi bakalım. Ben madencilik şeysini çalıştırıyorum ya. Heh, ısındı artık burası. Burası full sıcak. Şunu da alayım. Madenciliğini orada çalıştırayım şurada. Heh, kartları soğutsun. Çalış çalış, kartları soğut. Neyse, soğuktan şikayet ediyorlardı. Biraz da sıcaklıktan şikayet etsinler. Ne olacak canım, bir şey olmaz. Sen, seni buraya kurduk ama yüz doksan dolar bir bok değil, hiçbir şey getirmiyorsun ya. Memnun oluyor adam, bir puan veriyor. İçerisi biraz sıcaktı. Lan soğuk desek sıkıntı, sıcak desem sıkıntı, sıçacağım ağzına. Video o kadar uzun ki kameranın şarjı bitiyor. Şeysi bitiyordur. Süresi, bataryası bitiyor. Durdurup bilgisayara atacağım şimdi. Anlık olarak video süresi bir buçuk saat. Şu an videonun kaçıncı dakikasındayız bilmiyorum. Şu yukarıdaki bak şu Love and Peace, bu makineyi satacağım. Şu Space Fighter Machine, bunu da satacağım. Böyle çirkin görünen makineleri satacağım. Ki daha iyilerini alabileyim diye. En azından bana düzgün para getirsinler. Abi, iğrenç iğrenç para getiriyorlar. otuz dolar kırk dolar. Görünce sinirim bozuluyor. Tam diğerleri de getiriyor ama bunları görünce benim sinirim bozuluyor. Buraya malzemelerimiz gelmiş mis gibi. Üst kat istediğim gibi olacak. Sonra aşağıya çalışacağım. Sonra da bitti bu oyun. Ya benim için bitti artık. Zaten, zaten oynayacak bir şey kalmıyor yani. Bitti, bitmese de bitti yani. Buraya bir konsol masası daha koyduk. Oba. Bu arada şu malzemeleri alıp... Ha, bu konsol da iyi de değilmiş lan. En iyi konsol da değilmiş bu. Baksana şuna. Ben hepsini en iyisini yapmaya çalışıyordum. Hoppa, şöyle sandalyesi eksikmiş. Şunu da şöyle hafif aralıklı yaptık mı tamamdır ya. Hatta böyle yan yana olmasın. Böyle çirkin görünüyorsunuz. İki tane yan yana gibi. Heh, çok güzel. Çok güzel. İç mekan da ferah. Şuraya bir V R setimizi daha kurduk mu? Harika bir e, mekan oluyor lan. Şöyle kurayım lan. Böyle birbirlerine baksın. Dönük dönük. Heh, bu da böyle tam tersi.
Sen de böyle müşteriye bak. V R olduğun belli olsun. Nasıl? V R'ı da kurduk. Çok güzel. otuz dakika isteyenleri açmıyorum lan. Yeni kural anasını satayım. otuz dakika isteyenleri açmıyorum. Yani reddediyorum. otuz dakika ne lan? Allah Allah. Senin dı... Ha şu dırıt sesine değmiyor, anlıyor musun otuz dakika? otuz dakikada bir dırıt dırıt. Ama gerçek otuz dakikada değil bile. O üç saniye falan sürüyor. Çok sinir oluyorum böyle. Güzel görünsün istiyorum, anlıyor musun kafe? Şu yüksek yıldızlı e, resimleri alalım. Oha, dört bin dolarlık tablo. Gerçi ucuz lan. dört bin dolarlık tablo da almışım. Bulunuyorum. Kafeyi de kapatıp gidiyorum. Çıkın lan dışarı. Çıkın lan. Tablolar gelsin. Ben uyumaya gidiyorum. Yeniden madencilik ekipmanları alacağım. Uyudum. Uyanamıyorum. Galiba öldüm. <laughs> Hoppa, yine geldi. Ver ver, hepsini ver, hepsini ver. Şu rigi de alayım gelmişken. Kesin yer kalmaz çünkü. Hadi gittim ben. Bütün madenciliği ben işletiyorum lan. Maden, maden, madenci değilim ben, madenim, anlıyor musun? Bundan sonra sistem böyle. İç mekanımızı güzelleştirelim. Burada bir sürü e, resimlerimiz var. Oyun bozuldu lan. Tıklamıyor. O kadar çok resim sanat eseri almışım ki oyun bozuldu. Tıklamıyor. Hadi bakalım. Şimdi bu eserleri tek tek yerleştirelim. İçerisi güzel olsun. Son sanat eserlerimi aldım böyle hepsini. Şuraya şöyle. Buraya böyle. Aa, ne kadar güzel bir mekanım var benim. Böyle güzel bir mekan daha önce siz nerede gördünüz? Ha? Cahiller. Cahiller. Cahil. <laughs> Evet, daha tablom var. Hayvan gibi bir sürü tablo almışım. Biraz fazla almışım <laughs> sanki. Şöyle yemek tablosu var böyle. Mutfak tarafına asabiliriz. Değil mi? Yemek için. Bak buraya daha fazla konsol veya V R almayacağım. Bak şöyle bak ortama. Neyse dur. En son göstereceğim hepsini. Şimdi son böyle üç tane falan bilgisayar aldık mı benim için oyun tamamlandı. Kameramın beş dakikalık şarjı kalmış. Hemen şimdi siparişimizi verelim. yirmi dokuz bin dolarım var. Evet. Ee, yirmi üç bin dolara verdim siparişimi. Siparişimin gelmesini bekliyorum. Gelince de etrafı toparladık mı tamamdır. Benim öyle parayı fulllemek gibi bir derdim yok lan. Parayı alamıyorum. Oyun bozuldu. O kadar uzun süre oynadım ki şu an iki saattir oyunu oynuyorum bu arada, şakasız. Evet şöyle göstereyim. Evet bir nokta elli altı dakika. bir saat elli altı dakika. Evet kafemi hazırladım. Şöyle açalım. Kafeyi açmayacağım. Kapatalım şöyle. İçerisini tek tek gezelim. Benim tarafım, boş verin burayı. Mutfağımız. Böyle kesmeden mekanları gezelim. Tablolarımız, ışıklarımız. İçerisi çok güzel, renkler falan. Burada güzel bilgisayarımız var. Burada da güzel bilgisayar. Ulan kapalı, kafe kapalı, hala içeri bombalamaya çalışıyorlar. Burada da bilgisayarımız. Burada en iyi. Aşağıda toplamda üç ve altı adet bilgisayarımız var toplamda. Bu ring madenlerini boş verelim.
Mekan nasıl? Çok ferah, çok güzel, çok nezih görünüyor. Hemen üst tarafımıza çıkalım. İçeride adam kalmış. Ne yapıyorsun lan burada? Deli misin oğlum sen? Böyle, böyle saçma bir şey mi olur? Neyse, bu adamı yok sayalım. Burada güzelce arcade makinelerimiz, etrafımız çok güzel, tablolarımız vesaire, ışıklarımız falan nezih. Burada da iki tane konsolumuz, hatta üç konsolumuz, iki de V R masamız var. Çok güzeller ya. Çok güzel değil mi mekan? Harika. Bu oyunun gelebileceği ultimate son noktası, ultimate son noktası budur. Ee, öyle. Bence, bence bu kadarı yeterli. Daha da fazlası zaten fazla yapacak bir şey kalmadı. Daha ne yapayım. Ve toplamda iki saat altı dakikayla son bölümü sonlandırmış oluyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Seriye destek verdiğiniz için teşekkür ederim. Like'larınız için teşekkür ederim. Ee, serinin tamamını aşağıdan yorumlardaki sabitlenmiş linkten izleyebilirsiniz. Bu videodan bu kadar. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ben Enes. Görüşmek üzere ve çıktım.